Herkese merhaba arkadaşlar. Bonjour à tous et à toutes. Ben Nuran, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, başlıklara göz atmadan önce yaptığınız yorumlar ve yazdığınız o güzel mesajlar için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ayrıca daha önce söylediğim gibi anlamadığınız bir konu olduğu zaman veya kafanız karıştığı zaman lütfen bana yazın ki o konuyu tekrardan kısaca anlatabileyim. Şimdi hazırsanız A bir seviyesinin beşinci dersine başlayalım. Les pronoms, zamirler arkadaşlar, bunu artık biliyoruz. L'indicatif au présent, şimdiki geniş zaman ama biz fiil çekimlerin üzerinde duracağız. Les verbes se terminant en E R, I R, R E, O I R. Yani sonu E R, I R, O I R, R E ile biten fiil gruplarının üzerinden geçeceğiz. Bunlar üç ayrı gruba ayrılıyor. Ama esas bizim bugünkü konumuz birinci gruptaki fiiller sonu E R ile biten fiillerdir. Le présent, şimdiki zaman. Le premier groupe, verbe à l'infinitif se terminant en E R, yani sonu E R ile biten fiiller. Parler, jouer, chanter, manger, danser, crier, cuisiner gibi fiiller arkadaşlar sonu E R ile bitiyor ve birinci grupta yer alıyorlar. Ama bir tanesi vardır ki aller fiili istisna olarak üçüncü grupta yer alıyor. Aller fiili arkadaşlar düzensiz bir fiildir. Bu nedenle dediğim gibi üçüncü grupta yer alıyor. İkinci gruptaki fiiller, le deuxième groupe, les verbes se terminant en I R, yani sonu I R ile biten fiiller. Örnek, finir, bitirmek, grandir, büyümek, haïr, nefret etmek, franchir, geçmek veya aşmak, franchir les limites, sınırları aşmak. Buradaki fiiller I R ile bitiyor ve ikinci grupta yer alıyorlar. Ama arkadaşlar, ama bazı fiiller vardır ki sonu ne kadar I R ile bitse dahi, örnek partir, mourir, venir, couvrir gibi bu fiiller üçüncü grupta yer alıyorlar çünkü düzensiz fiillerdir. Bir de üçüncü grupta yer alanlar les verbes se terminant en I R, O I R, R E. Yani sonu I R, O I R, R E ile biten fiiller. Dediğimiz gibi O I R ile biten fiiller devoir, voir, savoir, vouloir gibi üçüncü grupta yer alıyorlar. Son olarak da sonu R E ile biten fiiller lire, dire, peindre, coudre gibi bunlar da yine üçüncü grupta yer alıyorlar. Dediğim gibi düzensiz fiillerdir.
Şimdi esas konulara geçmeden önce bana yazdığınız neuf, neuve, nouvelle, nouvelle veya nouveau arasındaki farkı. Sevgili arkadaşlar, daha önce maskülen ve feminen üzerine bir video paylaşmıştım. Ve orada maskülen şeklini de yazdım, feminen şeklini de yazdım. Şimdi bugün bu şekilde anlatayım. Un pull neuf, yeni bir süvetör. Arkadaşlar, un pull maskülen bir isim olduğu için neuf bu şekilde yazılır. Yani maskülen şeklinde yazılıyor. Eğer isim feminen ise, örnek une voiture neuve, une voiture dediğim gibi feminen bir isim olduğu için e, neuve bu şekilde yazılır. Feminen şeklinde yazılır. Neuf veya neuve arkadaşlar her ikisi de yeni anlamına geliyorlar. İkinci örneklerimizi bir bakalım. Un nouvel an, yeni bir yıl. Burada an maskülen bir isim olduğu için nouvelle bu şekilde yazılır. Sonu E L ile biter. Une nouvelle année dediğimizde yeni bir sene. Burada une année feminen bir isim olduğu için nouvelle bu şekilde yazılır. Feminen şeklinde, yani L E ilave ediliyor. Üçüncü örneğimize bir bakalım. Un nouveau travail. Travail maskülen bir isim olduğu için nouveau bu şekilde yazılır. Un nouveau travail, yeni bir iş. Şimdi dediğim gibi isim feminen ise nouvel, isim maskülen ise nouveau yazılıyor. Ben burada şöyle de diyebilirdim. Un nouveau pull. Un nouveau pull. Çünkü bu isim maskülen. Yani e, feminen ve maskülen biraz ezbere dayanıyor arkadaşlar. O videoyu mümkün olduğu kadar sık sık okumaya çalışın. Bir de dediğiniz gibi translatörde neuf yazdığınız zaman haklısınız, dokuz olarak çıkıyor. İkinci olarak e, vous êtes de quelle nationalité diye bir video paylaştım. E, bunu soruyorsunuz bana, böyle mi yazılır veya böyle mi yazılır? Doğru anladıysam. Arkadaşlar, vous êtes de quelle nationalité veya de quelle nationalité êtes-vous ikisi aynı anlama geliyor. Uyruğunuz nedir veya nedir uyruğunuz? Burada birinci cümledeki de quelle nationalité'yi ikinci cümlede başa aldım.
De quelle nationalité êtes-vous? Aslında üçüncü bir şekilde daha yazılabilir. Mesela de quelle nationalité vous êtes? Yani buradaki êtes daha sonrayı koyabiliyorsunuz. Vous'dan sonra. Üçüncü olarak quelle est votre nationalité? Bu da arkadaşlar aynı uyruğunuz nedir veya nedir uyruğunuz? Burada biraz size kalmış. İstediğiniz şeklinde cümleyi kullanabilirsiniz. İster vous êtes de quelle nationalité, ister de quelle nationalité êtes-vous veya de quelle nationalité vous êtes veya quelle est votre nationalité? Dediğim gibi cümleyi kurmak size kalmış. Esas konumuza gelelim. Les pronoms. Je, ben demek. Tu, sen, il, eril ve tekil o. Arkadaşlar bunu hızlıca tekrar anlatayım. Maskülin, eril demek, singulier, tekil demek. Féminin, dişil demek, singulier yine tekil oluyor. Maskülin, eril, P de arkadaşlar pluriel demek, çoğul oluyor. Altında gene aynı féminin pluriel yani dişil çoğul. Devam ediyorum. Elle, o demek. On arkadaşlar biz oluyor ama belirsiz e, şeklinde kullanılıyor. Nous, biz, vous, siz, il çoğul halinde, dikkat edin sonunda s var, onlar anlamına geliyor. Elle içinde aynı, sonunda s var, e, onlar anlamına geliyor çoğul halinde. Ne demiştik? Sonu er ile biten fiiller birinci grupta yer alıyorlar. Örnek, parler, konuşmak, jouer, oynamak, regarder, bakmak veya izlemek, travailler, çalışmak. Burada l'indicatif au présent, şimdiki zaman verbe en E R, sonu E R ile biten fiiller. Parler, konuşmak, jouer, oynamak, regarder, bakmak veya izlemek demek. Arkadaşlar dikkat edin. Je parle, sonu öyle bitiyor. Je joue, sonu öyle. Je regarde, sonu öyle yazılıyor. Ve ben bunu daha da uzatabilirim. Sonu E R ile biten fiiller. Je danse E, je crie E, je travaille E, je cuisine E gibi. Tu de ise arkadaşlar her zaman E S ile yazılır şimdiki zamanda. Tu parles E S, tu joues E S, tu regardes E S. Il veya elle de tekil halinde her zaman öyle yazılır. Il, elle parle E, il, elle joue, sonu öyle yazılıyor veya il, elle regarde, sonu hep öyle biter.
Nous parlons O N S, nous jouons O N S, nous regardons her zaman O N S ile biter. Vous'da ise vous parlez E Z, vous jouez E Z, vous regardez E Z ile yazılır. Il veya elle au pluriel arkadaşlar çoğul halinde parle E N T, il veya elle joue E N T, il, elle regarde E N T ile yazılır. Yani şöyle söyleyeyim, sonu E R ile biten bütün fiiller sadece istisna olan aller fiili dışında sondaki bu E R'leri silerek ve şimdi size söylediğim eklere ilave ettiğinizde şimdiki zamanı elde ediyorsunuz. Özet olarak les verbes en E R au présent au premier groupe aller fiili dışında, yani sonu E R ile biten fiiller şimdiki zaman birinci grupta yer alıyor. Aller fiili dışında je de her zaman öyle biter, tu de her zaman E S, il, elle öyle yazılır. Nous O N S, vous E Z, il ve elle au pluriel çoğul halinde E N T ile yazılır. Burada les verbes se terminant par C E R, placer, commencer, prennent une cédille en dessous du C devant les voyelles A O. Yani arkadaşlar S E R ile biten fiillerde A O ünlü harflerin önünde S bir C D ile yazılır. Ne demiştik? A O ünlülerin önünde. O'nun önündeki S, e, S çok pardon bir C D ile yazıldı. Nous commençons. Nous balançons aynı şekilde burada O var. Nous avançons burada O var. Il avança burada A var. Hepsinin önündeki S bir tane C D ile yazıldı. Nous commençons arkadaşlar biz başlıyoruz demek ama ben biz başlıyoruz yazmadım. Başlamak fiili, sallamak fiili, ilerlemek fiili, commencer gene başlamak fiili anlamına geliyor. Gelelim şimdi. Les verbes en G E R, sonu G E R ile biten manger. On écrit E après le G devant les voyelles A, O. Yani G E R ile biten fiillerde örnek manger, bouger, voyager, juger gibi A, O ünlülerin önüne G'den sonra bir tane Ö yazılır. Örneklerde gördüğümüz gibi nous jugeons, bakın burada O var. Tu jugeas, burada A var. Her ikisinin önünde de bir tane Ö yazılıyor. Nous bougeons, O'nun önünde Ö var. Çok pardon arkadaşlar. Nous bougeons, O'nun önünde Ö var. Nous voyageons, gene aynı şekilde O'nun önünde Ö var. Elle voyageait veya il mangeait, A'nın önünde Ö yazılıyor. Sebebini şöyle anlatayım. Nous jugeons okunuyor. Ama ben burayı Ö yazmamış olsaydım o zaman nous jugons olarak okunurdu veya tu jugas olarak okunurdu. Ee, burada Ö yazmamızın sebebi buradaki J, G değil de J olarak okunması. Ee, burada arkadaşlar Türkçesini gene fiil olarak yazdım. Juger yargılamak demek. Bouger kıpırdamak veya oynamak, voyager seyahat etmek, manger yemek yemek veya yemek fiili. Sevgili arkadaşlar, burada e, sonu E R ile biten bütün fiilleri dört ayrı sayfada hazırladım ama ben bugün sadece bir tanesini paylaşacağım ve diğer videolarda her zaman bir sayfa daha paylaşma, e, paylaşmayı düşünüyorum. Accepter, kabul etmek. Acheter, satın almak. Aider, yardım etmek. Aimer, sevmek. Ajouter, ilave etmek. Appeler, aramak. Apporter, getirmek. Approcher, yaklaşmak. Appuyer, yaslanmak. Arrêter, durmak. Arkadaşlar burada appuyer'de buradaki Y, I olarak telaffuz ediliyor. Appuyer. Arriver, gelmek. Avancer, ilerlemek. Baisser, alçaltmak veya alçalmak. Balader, gezmek. Balancer, sallamak. Balayer, süpürmek. Bénéficier, kazanmak. Blaguer, şakalaşmak. Blesser, yaralamak. Bloquer, bloke etmek. Bouger, oynamak veya oynatmak. Briller, parlamak. Briser, çatlatmak veya çatlamak, kırmak. Brûler, yakmak. Şimdi sevgili arkadaşlar, biraz önce size söylemiştim. Aller fiili dışında sonu E R ile biten fiillerin sondaki bu E R'leri silerek biraz önce size gösterdiğim ekleri ilave ettiğinizde şimdiki zamanı elde ediyorsunuz. Şimdi bu fiile örnek alalım. Buradaki E R'leri sildim. Je blague E, tu blagues E S, il blague E, elle blague E, nous blaguons O N S, vous blaguez E Z, il veya elle au pluriel çoğul halinde blague E N T ile yazılır.
Burada je mange une pomme, ben bir elma yiyorum. Cümleyi biraz daha uzatmak istedim. Je mange une pomme verte. Burada arkadaşlar une pomme feminen bir isim olduğu için verte sonunda ö ile yazılıyor ve buradaki T telaffuz ediliyor. Ben yeşil bir elma yiyorum. Je mange une grosse pomme verte dediğim zaman aynı şekilde pomme feminen bir isim olduğu için une grosse yazılıyor. Ama buradaki isim maskülen bir isim olsaydı o zaman sondaki S E yazılmazdı ve je mange un gros artık e, maskülen ismi söyleyerek vert okunurdu. Sonundaki ö de yazılmazdı. Céline achète un pantalon. Selin bir pantolon alıyor. Céline achète un pantalon vert. Bakın burada un pantalon maskülen bir isim olduğu için vert bu şekilde yazılır. Yukarıda ö ilave ediyorduk feminende, maskülende ö yazılmıyor ve son e, en son yazılan T telaffuz edilmiyor. Céline achète un pantalon vert. Verte, vert. Burada Céline achète un pantalon vert foncé dediğim zaman Selin koyu yeşil bir pantolon alıyor. Foncé arkadaşlar koyu anlamına geliyor. Le premier groupe ne demiştik? Les verbes à l'infinitif se terminant en E R. Yani sonu E R ile biten fiilleri gördük. Ama bir tane istisna vardı. Une exception. Aller fiili, gitmek fiili. Bu da üçüncü grupta yer alıyordu çünkü düzensiz bir fiildi. Şimdi onun yazılışına bir bakalım. Je vais, ben gidiyorum. Tu vas, sen gidiyorsun. Il va, o gidiyor. Elle va, feminen şeklinde. Elle va. On va arkadaşlar burada biz demek oluyor ama belirsiz kişiler için. Ama yazılışında üçüncü tekil kişil olarak yazılır. Nous allons, biz gidiyoruz. Vous allez, siz gidiyorsunuz. Ils veya elles vont, çoğul halinde onlar gidiyorlar. Bu şekilde yazılıyor. Şimdi hep beraber pazara gidelim. On va au marché. Pazara gidiyoruz. Des tomates, domatesler, des pommes, elmalar, des bananes, muzlar, des poires, armutlar. Bakın hepsinin sonunda bir tane S var, çoğul halinde yazılmış.
Il y a des brocolis au marché. Pazarda brokoli var. Aslında burada brokoli değil arkadaşlar. Ta, çoğul halinde yazıldığı için benim burada brokoliler yazmam lazımdı. Pazarda brokoliler var. Des poivrons, biberler. Madame Ayşe met toujours des tomates fraîches dans la sauce. C'est son petit secret. Ayşe Hanım sosun içine her zaman taze domates koyuyor. Bu onun küçük sırrı. Des tomates arkadaşlar, féminin pluriel yazılmış. Sonunda S var. Çoğul halinde fraîche de féminin ve pluriel halinde yazıldı. Des oignons, soğanlar. Arkadaşlar burada liaison yapıyoruz. Des oignons, des oignons. Une laitue frisée, kıvırcık salata. Une salade marul. Des citrons, limon, de, limon demek. Une courgette, kabak. Une aubergine, patlıcan. Des épinards, ıspanak. Burada yine liaison yapıyoruz. Des épinards. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar, çok pardon. Şimdi e, satıcı konuşuyor. Le marchand, qu'est-ce que je vous sers? Size ne vereyim? Pazara giden arkadaşlar bunu çok sık duyarlar. Qu'est-ce que je vous sers? Müşteri diyor ki örnek olarak quatre carottes et trois tomates. Dört havuç ve üç domates. Burada carotte ve tomat çoğul halinde yazılmış. Müşteri, çok pardon, satıcı diyor ki et avec ça ve bununla birlikte müşteri diyor ki örnek deux citrons, iki limon, deux pommes, iki elma veya e, cinq oignons, beş soğan. Yurt dışında pazara giden arkadaşlar böyle bir yazıyla çok sık karşılaşmışlardır. Ne pas toucher, dokunmayın demek. deux kilos de pommes, trois euro quatre-vingt-dix-neuf, iki kilo elma, üç euro doksan dokuz. Burada iki olduğu için kilo S ile yazılıyor. Pomme da sonunda S ile yazılıyor, çoğul halinde.
Raisin sans pépins. Burada arkadaşlar çok net çıkmadı ama raisin sans pépins çekirdeksiz üzüm demek. deux euros le kilo. Kilosu iki euro. Combien coûtent les fraises et les cerises? Çilek ve vişnelerin fiyatı nedir veya ne kadar? Arkadaşlar les fraises et les cerises çoğul halinde yazıldığı için coûtent E N T ile yazılır. Un pastèque, karpuz. Delphine et Jonathan adorent les cerises. <coughs> Arkadaşlar çok özür diliyorum. Delphine et Jonathan adorent les cerises. Delphine et Jonathan kirazlara bayılırlar. Burada dikkat etmeniz gereken ils vont au marché pour en acheter. Almak için pazara giderler. Buradaki il, Delphine ve Jonathan'dan bahsediyor. Onlar pazara giderler satın almak için. Niye burada il yazılıyor çoğul halinde de neden elles yazılmıyor çoğul halinde? Çünkü arkadaşlar bir cümle içinde bir dişil ve bir e, eril isim olduğu zaman otomatik olarak eril şeklinde yazılıyor. İsterseniz dört beş tane dişil isim olsun ve sadece bir tane eril isim olsun, gene de fark etmez, otomatik olarak e, eril şeklinde yazılır. Şöyle söyleyeyim: Ayşe, Selin, e, Vildan, Ayten et Jonathan adore les cerises deseydim, yani beş tane dişil isim olmasına rağmen ve sadece bir tane eril isim olmasına rağmen gene de ils yazılırdı. Burada iki Ayşe ve Selin dediğimiz zaman iki dişil isim féminin pluriel oluyor. Bir dişil, bir eril isim olduğu zaman otomatik olarak eril yani maskülen şeklinde yazılır. İki tane eril isim olsaydı orada gene değişmezdi. Eril ve çoğul şeklinde yazılırdı. Ayşe achète des bananes, des pommes et des poires. Ayşe muz, elma ve armut alıyor diyoruz biz Türkçe'de. Ama esas cümle burada çoğul halinde yazıldığı için Ayşe muzlar, elmalar ve armutlar alıyor olması lazım.
Des oranges, portakallar, des mandarines, mandalinalar, des pamplemousses arkadaşlar, greyfurt demek. Une corbeille de fruits, meyve sepeti. Il y a des grappes de raisins et des pommes rouges. Burada arkadaşlar salkımda grappe çoğul halinde, raisin çoğul halinde yazıldı. Des pommes çoğul halinde yazıldığı için buradaki rengi de kırmızı, çoğul halinde yazılır. Üzüm salkımları ve kırmızı elmalar vardı. Şimdi gene satıcı diyor ki c'est à qui? Sıra kimde? Qu'est-ce que je vous sers? Size ne vereyim? C'est à moi monsieur veya c'est à moi madame. Sıra bende beyefendi veya sıra bende hanımefendi. Je voudrais trois pommes. Üç elma isterim. Est-ce que vous avez des citrons? Est-ce que vous avez des citrons? Limonunuz var mı? Ce sera tout. Merci. Hepsi bu. Teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, payer fiilini burada paylaşmak istedim, yazmak istedim çünkü iki farklı şekilde yazılıyor. Ödemek fiili. İster bu şekilde yazın, ister bu şekilde yazın arkadaşlar, anlamı aynı, ödemek oluyor. Ve e, telaffuzu aynı. Şimdi je paye A I E, tu payes A I E S, il paye A I E, elle paye A I E. Nous payons arkadaşlar ve vous payez de bu şekilde yazılır. Geri devamı il paye çoğul halinde A I E N T, elle paye çoğul halinde A I E N T ile yazılır. Bir de je paye A Y E, tu payes A Y E S, il paye, elle paye A Y E, nous payons gene bu şekilde yazılır, vous payez bu şekilde yazılır. Il veya elle paye çoğul halinde A Y E N T ile yazılıyor. Dediğim gibi e, telaffuzu aynı, anlamı aynı, sadece yazılışları farklı. Sevgili arkadaşlar, yurt dışında yaşayan ve pazara gitmek isteyen arkadaşlarımıza umarım yardımcı olmuşumdur. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Au revoir les amis.